Selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Burada çok güzel bir yer var. Orayı size göstermek istiyorum. Ama oraya gidecek kadar da etrafta neler var neler yok. Birlikte bakıp gidelim. Bugün de hava çok güzeldi. Müthiş bir hava vardı arkadaşlar. Bu havayı değerlendirip siz dostlarıma güzel bir video yapmak istedim. Yine dağların tepesine çıktım. Bakalım burada göreceğiniz yeri beğenecek misiniz? Çok tehlikeli bir tuzaklı bir kaya mezarı var arkadaşlar. Tabi oraya gidecek kadar da etrafta bir şeyler varsa onlara da bakalım. Hemen tuzaklı yerimiz karşıda arkadaşlar. Bakın hemen bu da kayamızın yan tarafı. Eski işlemeler var üstünde bakın. Çok değişik bir yer. Şöyle kamerada nasıl gözüküyor ama çok büyük bir yer arkadaşlar. Şu köşesinde bir kapama var gibi. Sonradan yapıştırılmış bir yer yani. Şurası. Ve çok müthiş bir yer. Altında da bir çarpı işareti var. Çok güzel gözüken. Ve muhteşem bir yer. Dağların tepesinde, ormanların içindeyiz arkadaşlar ve çok tuzaklı bir kayanın yanındayız. O tuzaklı kaya hemen yan tarafta. O kadar tehlikeli ki arkadaşlar, anlatamam. Hemen gidip göstermem lazım. Buralarda o tehlikeli kayanın arka tarafları. Şurası yan taraflar arkadaşlar. Bakın iki tane kapak var burada. Üst üste iki tane kapak. Burası bir giriş olabilir ama şu üstteki gördüğünüz büyük kaya büyük bir tuzak arkadaşlar.
Tuzak olduğunu şurada göstereyim. Bakın hemen alt tarafına girip ne kadar tehlikeli olduğunu burada görebilirsiniz. Bakın tonlarca ağırlığında bir taş ve altı da gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az küçük taşlarla beslenmiş. Hemen ellerinde burası düştü düşecek gibi olsun diye çok büyük, çok tehlikeli bir tuzak kurmuşlar. Şu alt tarafına giriş yapıldığı zaman bu büyük kaya arkadaşlar insana burada mezar olur. O yüzden çok dikkatli olmak lazım böyle yerlerde. Böyle yerleri karıştırmamak lazım. Hatta korumak lazım arkadaşlar. Bakın altını bir daha göstereyim. Küçücük ufacık taşlarla duruyor bakın arkadaşlar. O kadar tehlikeli bir yer ki anlatamam. Şu anda ben en tehlikeli yerde duruyorum. Şu küçük taşı kaldırdığınızda ve de şuralara giriş yapmak istediğinizde bu tonlarca taş top gibi üstünüze gelir. Böyle uzaktan gösterirsem tehlikesini biraz daha net görürsünüz arkadaşlar. Bakın. Bu tuzaklı define yerlerin en tehlikelerinden bir tanesi. Evet, hemen bu kayanın altlarına da bakalım. Başka bir şeyler var mı? Çünkü böyle yerler boş olmaz. Bakın çok bariz işaretler de var. Üstte de bir kapak var arkadaşlar. Bakın en üstünde bir kapak ve tuzaklanmış çok büyük bir kayayla yapılmış tuzak. Bunlar ölümcül olan tuzaklar arkadaşlar. Bunu defineci arkadaşlar iyi bilirler. O yüzden böyle yerlere dikkat etmeleri lazım. Bu gibi yerleri karıştırmamaları lazım. Bakın hemen şurada da bir yapışık bir ok var. Bakın. Şöyle bir ok var. Altı yukarıyı gösteriyor. Gördüğünüz gibi üst kapağı gösteriyor.
Şu yanda da bir kapak var ama sonradan bırakılmış, bilmiyorum. Tabi bunlar çok eski yerler arkadaşlar. Buraların çoğu taşların yerini değiştirmişlerdir. Nişangah olan taşlar da yerleri değişebilir. Bakın burası da bir orman bölgesi. Burası tam zirve yeri ve en güzel yerlerini göstermeye çalışıyorum. Bu kayanın kapatılmış yeri bakın arkadaşlar. Bu kayanın sol tarafı komple büyük bir taştan kapatılmış. Ortasında da Horasan harçları var arkadaşlar. Hemen şuradan inelim. Bu da tuzaklı kayanın alt tarafı. Üstünde de bayağı kaya mezar oymaları var arkadaşlar. Çok üst taraflarda. Gezelim bakalım. Daha neler göreceğiz. Evet. Hemen şurada da bir giriş var. Şurayı görüyorsunuz. Bu kayaya giriş yeri arkadaşlar. Süper bir yer. Bakın burada da bir oyma var. Ve üstünde bir oyma daha. Çok güzel bir yer. Evet, gezelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Buralar süper yerler arkadaşlar. Fırsat buldukça böyle yerleri gezmeye çalışın. Tabi başka yerlere zarar vermeden, bir yerlere zarar vermeden gezin yani. Çok güzel yerler. Bakın her tarafını ayrıntısıyla göstereyim. Burası da Tuzaklı Kayanın arka tarafları. Bakın burada da çok değişik bir kaya var. Hemen üstünde bir şapka gibi.
Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Bugün de akşam oldu. Geç kaldık biraz da. Şu anda gideceğim yer en azından 300-400 kilometre bir yolum var arkadaşlar. O yüzden bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.